Bugün sizinle e, dairede alan ve çevreyle alakalı sorular çözeceğim. Biraz da işin içine uzunluk atacağız arkadaşlar. E, hız ve renk testimizden gideceğim. Yine yeni nesil sorulardan çözeceğiz beraber. Hazırsanız arkadaşlar ilk sorumdan başlıyorum. Şimdi soruda demiş ki O merkezli çember şeklindeki bir metal telin yarıçapı arkadaşlarım iki santimdir. Bu tel A noktasından kesilerek iki yana açılıp doğrusal hale getirildiğinde arkadaşlar A A üssü uzunluğu oluşuyormuş. Yani buradaki çemberi diyor açtığınızda A A üssü şeklinde düz bir teliniz oluşuyor diyor. Buna göre A A üssü uzunluğu nedir diyor. Arkadaşlar A A üssü dikkat edin bu çemberin çevresini sarıyor. Yani bu uzunluk için ben ne demeliyim? Çemberin çevresi kadardır. O zaman çemberin çevresini kullanacaksam formülüm ne kadardı arkadaşlarım? iki pi r kadardı. O zaman biz formülümüzü kullanalım. ikiyi yazdım, pi'mi yazdım. R'si arkadaşlarım iki kadar. Buradan cevabımız ne kadar geldi? dört pi olarak ilk sorumuzla beraber başladık Ceyhan. Çünkü niye? Telimiz bu dairemizin, çemberimizin etrafını saracağı için çemberimizin çevresi formülünü kullandık. iki pi r'yi, r'mizi yerine yazdığımızda cevabımız dört pi geldi. Şimdi devam ediyorum ikinci sorumda. A B C D'nin dikdörtgenin içine A merkezi bir tane çeyrek daire çizilmiş. D F'nin dört santim olduğunu, F B'nin arkadaşlarım dört santim olduğunu söylemiş. Buradaki mavi bölgenin alanını istiyor arkadaşlar. Biliyorum ki dikdörtgen olduğu için burası dikti arkadaşlar. Ben doksan dereceden F'ye uzattığımda bu uzunluk ne oluşturur arkadaşlar? Tabii ki de muhteşem üçlü oluşturur değil mi? İki eşitliğim varsa üçüncüsünü ben koyarım. Buradaki uzunluğum da dört santim olur. Mavi bölgenin alanı için burası benim için bir çeyrek daire arkadaşlarım. O zaman alan formülüm pi r kareydi. Çeyrek olduğu için formülümü dörde böleceğim. Pi'mi yazdım. R'si arkadaşlarım dört. dördün karesi bölü dört dedim. on altı pi bölü dört geldi. Buradan cevabımız dört pi olarak Ceyhan şıkkımızda bizi bekliyor. Üçüncü sorumuzdan devam edelim. Yukarıdaki bir bazanın açık hali verilmiştir diyor. A noktası sabit olmak üzere bazanın üst bölümü A B tam olarak açıldığında arkadaşlarım otuz altı derece oluyormuş. A B uzunluğunun iki yüz santim olduğunu söylemiş. A B uzunluğu iki yüz santimse A B üssü de tabii ki iki yüz santimdir. Çünkü uzunluğum değişmez. Bana diyor ki B noktası B üssü noktasına gelinceye kadar, yani buradan buraya diyor, ne kadar yol almıştır diyor. Burada kullanacağım formül benim ne formülü arkadaşlarım? Çevre formülü. Peki ben dilimin çevre, e, dilimin arkadaşlarım çevresini hangi formülden kullanıyordum? iki pi r alfa bölü üç yüz altmışı kullanarak buluyordum. Şimdi yerine yazalım o zaman. ikiyi yazdım, pi'mi de yazdım. R'si iki yüz arkadaşlar. Alfam otuz altı derece bölü üç yüz altmış dedim.
otuz altı ile üç yüz altmışımı sadeleştirince bir bölü on kalır. Bu onla da iki yüzün bir sıfırını sildiğimde yirmi çarpı iki pi'den cevabımız kırk pi olarak benim Edirne şıkkında karşımda duruyor. Şimdi devam ettim. Başka bir soruma. Demiş ki A merkezli daire ok yönünde dönerek O merkezli dairenin etrafında hareket etmektedir. O merkezli daire B B üssü kırmızı yayı ile A üssü merkezli dairede B B üssü kırmızı yaylar birbirine eşitmiş. Yani buradaki yayın arkadaşlar uzunluğuyla buradaki yayımızın uzunluğu birbirine eşitmiş. Peki açılarımızın da elli ve yüz otuz derece olduğunu söylemiş. Bana diyor ki bu ikisinin yarı çaplarının oranı ne kadar? Arkadaşlar uzunluklar eşitse hangi formülü kullanacağım burası için? Bunlar birer dilim olduğu için iki pi r alfa bölü üç yüz altmış formülünü kullanacağım. Hazırsanız önce şuradaki kırmızı yayımın uzunluğunu hesaplayayım. Önce burasını hesaplıyorum. iki yazdım, pi'mi yazdım. R'si ne kadar arkadaşlarım bunun bilmiyorum. X dedim, X dedim, Y dedim, Y dedim. Bu arada yarıçaplarıma yüz otuzun arkası ne kadar olacak peki? iki yüz otuz derece olmalı. Öyleyse buradaki kırmızı dilimin, e, çevresini hesaplıyorum önce arkadaşlar. Pi dedim, R'si X, alfam elli bölü üç yüz altmış dedim. Bu eşitmiş buradaki yayın ölçüsünü arkadaşlar. O zaman onu da yazalım. iki pi R'si Y kadar, alfası iki yüz otuz bölü üç yüz altmış dedim sevgili arkadaşlar. Şimdi sadeleştirmeleri yapalım burada. iki pi burada, iki pi burada birbirine götürdü. üç yüz altmışlarını da birbirine götürdü. Kalanları yazıyorum. Şurada elli x'in kaldı. Karşıda da iki yüz otuz y kaldı. Sıfırlarımı da götürürsem benden x bölü y oranını istiyordu. Öyleyse x bölü y oranı arkadaşlar yirmi üç bölü beş olarak hangi şıkkımızda var? Bakıyorum. Bizden y bölü x'i mi istemiş? Evet arkadaşlar tam tersini istemiş. yirmi üç bölü beş değil beş bölü yirmi üç olarak Denizli şıkkında bulacağız. Çünkü bize şu küçüğünün büyüğünün oranı istemiş. Yani y bölü x'i istediği için bunu ne yaptık? Ters çevirdik. Şimdi silecek sorusu arkadaşlar. Bu bir standart soru biliyorsunuz. Bununla ilgili çok soru geliyor. O noktası etrafında dönebilen şekildeki silecek yüz yirmi derece olacak şekilde bu kısmın A O B açısının arkadaşlar yüz yirmi derece olduğunu söylemiş. E, beyaz alanı silebilmektedir. Yani şu silinen alan beyaz kısım. Buradaki kısım hala kirli kısım. Bana diyor ki K N sileceğinin boyu yirmi dört. Şimdi şurasının boyunun yirmi dört olduğunu söylemiş. Ben merkeze kadar uzattığımda arkadaşlarım o zaman bunun yarıçapını da R kadar diyelim biz sizinle.
Bana diyor ki sileceğin temizlediği alan iki yüz seksen sekiz pi. Yani şuradaki beyaz kısmın alanı arkadaşlar iki yüz seksen sekiz pi'ymiş. Şimdi buna göre A O uzunluğunu soruyor arkadaşlar. Yani benden yarı çapı istiyor aslında. Şimdi bu yarı çapı bula-, e, buradaki yarı çapı bul-, bulabilmek için ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Şuradaki büyük olan dilimden siyah kısmı yani kirli kısmı çıkardığımda elime temiz kısım düşecek. O zaman iki yüz seksen sekiz pi eşittir büyük olan dairemin yarıçapı. Arkadaşlar dairemin neyisini alıyorum? Hemen alanını alıyorum. Dilim alanı nasıl buluyorduk? iki pi r alfa bölü üç yüz altmışta o zaman kullanalım. iki mi yazdım? Pi mi yazdım? R'si büyük olanın arkadaşlar yirmi dört artı r. Pi, e, iki pi yazacağız. Pi r kare. Arkadaşlar alfamız yüz yirmi derece bölü üç yüz altmış dedik. Daha sonra devam ediyorum. Neyi çıkaracaktım? Kirli kısmı çıkaracaktım. İçinden pi, onun yarıçapına r demiştik. R kare, alfası yüz yirmi derece bölü üç yüz altmış dedim arkadaşlar. Şimdi neler gidiyor bakalım? Pi'ler gidiyor sanki burada sadeleşiyor. Sonra devamını yazalım arkadaşlar. Şurası iki yüz seksen sekiz kaldı. Şimdi burada yüz yirmi bölü üç yüz altmış bir bölü üç oran. O yüzden bunu şöyle yazalım. yirmi dört artı R'nin karesi bölü üç geldi. Eksi burada da oran bir bölü üç farkındaysanız. O zaman burası da R kare bölü üç geldi. Şimdi şu üst kısmı ben açarsam iki yüz seksen sekiz eşittir yirmi dördün karesi beş yüz yetmiş altı artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı kırk sekiz R. İkincinin karesi artı R kare. Şuradan da eksi R karem vardı bölü üçüm var arkadaşlar. Bunlar birbirlerini götürdü. Son olarak iki yüz seksen sekiz ile üçü çarptım arkadaşlar sekiz yüz altmış dört yapar. Buradan eşittir beş yüz yetmiş altı. Şuraya yedimizi ekleyelim. Artı kırk sekizde sekiz yüz altmış dörtten beş yüz yetmiş altıyı çıkardığımda iki yüz seksen sekiz kalacak. Bu da eşittir. Ne kadar arkadaşlar? kırk sekiz R'ye eşittir. O zaman R'miz buradan ne kadar geldi? altı santim kadar geldi. A O'yu soruyordu arkadaşlar. A O dediği zaten benim için yarıçaptı. Ben de oradan yarıçapımı ne kadar buldum? altı santim olarak buldum. Cevabımız Bursa şıkkı. Şimdi devam ettim. Küre şeklinde bir şekerin içi vanilya dolgulu, dışı ise çikolata kaplıymış. Bu şekerin enine kesiti ikinci şekilde verilmiştir. Arkadaşlar kesmişler ortadan. İçi kremalı, dışı çikolatalıymış. Diyor ki bu dairesel kesitin merkezi O olmak üzere O A uzunluğunu on beş vermiş. A B uzunluğu yani şu kısım gözükmese de arkadaşlar beş santim vermiş. beş milimetre vermiş hatta. Çikolatalı bölümü gösteren daire halkasının alanını istiyor yani.
Daire halkasının çikolatalı kısmını bulabilmem için ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Büyük olan daireden şuradaki arkadaşlar kremalı kısmı çıkartacağım ki bana çikolatalı kısım kalsın. O zaman hemen yazıyoruz arkadaşlar. Çikolatalı kısım eşittir. Çikolatalı kısım. Ne yapacağım? Büyük olan dairenin alanından pi r kare diyeceğim. R'sine bakıyorum. on beş buradaydı. beş de buradaydı. yirmi oldu. Pi r kareden küçük olanı çıkartıyorum arkadaşlar. Pi on beşin karesini çıkartıyorum. Buradan yirminin karesinden arkadaşlar dört yüz pi geldi. Eksi on beşin karesi neydi arkadaşlarım? iki yüz yirmi beş pi'di. dört yüz pi'den iki yüz yirmi beş pi'yi çıkarttığımda cevabımız arkadaşlar yüz yetmiş beş pi olarak Ceyhan şıkkında duruyor. Şimdi dilimle ilgili farklı bir soruya geldim. Olimpiyatlarda gülle atışı yapan e, arkadaşlar oyun alanı varmış. Diyor ki bu alanda kırmızı bölüm sporcunun atışını yaptığı ve yarıçapı iki metre, yani şu kırmızı kısmın yarıçapı arkadaşlar iki metreymiş. O güllenin atıldığında düşeceği böl-, e, bölümü gösteren o merkezi ve yarıçapı yirmi metre. Şimdi bunun yarıçapı yirmi metre ise ben ikisini kullandım. Buraya ne kadar kaldı arkadaşlar? on sekiz kaldı. Buna göre oyun alanında düşme bölümü olarak ayrılan yeşil bölgenin alanını istiyor arkadaşlar benden. Öyleyse önce biz arkadaşlar şu kırmızı bölgedeki minik yerim var ya, biz bir orayı hesaplayalım. Hatta ben oraya S kadar diyeyim. Şu S'lik alanı biz beraber hesaplayalım daire diliminden. Nasıl hesaplıyorum arkadaşlar? Pi r kare alfa bölü üç yüz altmışı kullanacağım. Öncelikle o zaman S eşittir pi dedim. Yarıçapı iki idi. ikinin karesinden dört geldi. Alfası merkez açım otuz derece bölü üç yüz altmış dedim. Buradan arkadaşlar sıfırlarım gitti. S buradan üçü otuz altı ile sadeleştirirsem ne kalacak? bir bölü on iki kalacak. dört ile de on ikiyi sadeleştirirsem burası cevap olarak pi bölü üç olarak geldi. Şimdi arkadaşlar alan ve benzerlikle alakalı şöyle bir tane bizim ee, formülümüz vardı. Neydi arkadaşlar? Benzerliğin karesi eşittir alanlar oranıydı. Unutmayın bunu. Şimdi buradaki kısmı üçgensel kısım gibi düşüneceğiz. Onu hesaplayalım. O zaman benzerliğimi yazıyorum arkadaşlar. ikinin tamamına oranı, yani ikinin yirmi oranı, bu benim benzerliğim. Benzerliğin karesi alanlar oranıydı. Şimdi alanları oranlıyorum. İlk alanım şu kısımlı, ben onun alanını ne buldum? Pi bölü üç. Pi bölü üçün arkadaşlar tüm alanı oranı diyeceğim. Şuraya da a kadar diyelim. O zaman pi bölü üç artı a kadar oldu. Çünkü küçük kısmın alanı arkadaşlar pi bölü üç, tamamı pi bölü üç artı a oldu. Ne yapacağız? Bir burayı hesaplayalım hemen.
iki bölü yirmi bir bölü on olduğu için bir bölü onun karesinden burası bir bölü yüz geldi arkadaşlar. Pi bölü üç bölü pi bölü üç artı a geldi. İçler dışlarınızı yaptığınızda arkadaşlar buradan bizim a'mız cevap olarak otuz üç pi olarak Ceyhan şıkkında bizi bekliyor sevgili arkadaşlar. İçler dışlarımızı yapıyoruz. Şimdi <clears throat> devam ettim arkadaşlar sekizinci soruda. Yandaki tartıda on merkezli ibrenin boyu on beş santimdir diyor. İbremizin arkadaşlar boyunun on beş santim olduğunu söylemiş. Daha sonra bu tartıya bir ağırlık konduğunda ibre saat yönünde dön-, döndüğünde diyor arkadaşlar bize diyor ki bu taradığı bölgenin alanı ne kadar olur diyor. Şimdi arkadaşlar bir tane ağırlık koyuyorum ve altı yüz gram olduğunu söylemiş bana. O zaman ibrem benim şu şekilde mi duracak? Benim yarıçapım ne kadardı peki? on beş santimdi. Peki ben ne, ne yapacağım arkadaşlar? Şimdi şunu düşünelim. Bu ibre toplamda kaç gram tartıyor arkadaşlar? bin gram tartıyor değil mi? dokuz yüz bin. bin gram arkadaşlarım üç yüz altmış derecede tartıyor değil mi? Ben desem ki altı yüz gramı tarttığında kaç derece döner? Benim bunu bulmam gerekiyor. Peki buradan işlemlerimizi yapalım. altı yüz çarpı üç yüz altmış eşittir bin çarpı x diyelim, hatta şuna x dedim. Şimdi sıfırlarımı üç tane sileceğim. bir, iki, üç. bir, iki, üç. X buradan arkadaşlar otuz altı çarpı altıdan iki yüz on altı derece olarak geldi. Benim derecem iki yüz on altı dereceymiş arkadaşlar. Buradan buraya kadar. Bana iki yüz on altı derece kısmın nesini soruyor taradığımda? Alanını soruyor. Hadi pi r kare alfa bölü üç yüz altmışı kullanalım. Şimdi pi'mi yazdım. R'si arkadaşlarım on beşli soruda söylemişti bana. on beşin karesi alfa iki yüz on altı arkadaşlar bölü üç yüz altmış dedim. Şimdi buradaki işlemi bitirelim. Pi'mi yazdım. on beşin karesini on beş çarpı on beş yazalım. iki yüz on altı bölü üç yüz altmış dedim. Şimdi on beş ile üç yüz altmışı sadeleştirdiğimde arkadaşlarım kaç kere var? yirmi dört kere var. iki yüz on altı ile de yirmi dördü sadeleştirdiğimde dokuz kere var. O zaman buradan cevabımız pi çarpı on beş çarpı dokuz kaldı. İşlemlerimi tamamladığımda dokuz çarpı on beş arkadaşlar yüz otuz beş pi olarak benim şıkkımda, hangi şıkta o da Edirne şıkkında beni bekliyor. Bu akşamlık bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir test daha çözeceğim birazdan. Öpüyorum sizi.